Hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhabalarınız geldi. Bugün hiç yapmadığım bir içerik yapacağım. Bugün kuzenimin telefonunu karıştıracağım. Bu kadar sessiz yapmama gerek yok odasında. Telefon kılıfı odaya falan gelirse hemen şey gibi yapacağım. Bu kılıfı böyle. Ekran resmini göstermeyeceğim. Herkesin ifşası var orada. Böyle. Yani. Ben gözüküyorum burada. Tableti karıştırmada ee, başka bir zaman gelecek. Neyse şimdi telefonu karıştıralım. Şimdi Allah. Gözüktü ya. Bir şey olur mu ki? Hiçbir şey olmaz. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum ben. Geldim arkadaşlar. İlk açtım ekran. Ama ben nasıl göstereceğim? Uygulamalara girerek göstereyim. YouTube'da kimlerin neleri aratmış ona bakalım. Kanalıma abone mi? Arda Kolcu'yu aratmış. Abim. İkinci abimi aratmış. Hamza Kolcu. Magene iki to- otomatik. Böyle bunları aratmış. Ben okuyamam, gözükmüyor. Davut Kolcu, Slime yapımı, Sly, Slim yazmış. Survivor, Manifest, mağazadaki hırsızlar, dört çocuk, siren kafa danslar, Miyav Kartanız, Labubu, zamansızlık, Blackpink şarkıları, Gönül Kolcu, dokuz dokuzuncu sınıf matematik anlatımı, D S yaz kampında şarkılar, Gönül Kolcu, Blackpink, Squid, Squid Game üç seslerinden tarlacı, Blackpink dansları, Sigma Girl, Yeşil ışık kırmızı ışık şarkısı bir saat, Yeşil ışık kırmızı ışık şarkısı, Minecraft Squid Game nasıl yapılır, Minecraft Secret Game, ip çevirme, D S. Ben de dedim ki önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim taşı.
Ne yaptın?
Bir şey yapmıyorum. Ee, bir şey, şey yapıyordum. Ee, telefonuna bakıyordum. Şarjı bitti, öyle boş boş duruyor burada.
Ha, tamam.
Uyumuyor muydun sen?
Yok. Bakkala gittim geldim.
Hı hı. Ben gittin sanıyorum odana.
Hadi ben gidiyorum bye.
Tamam.
Hı. İki kişilik danslar, Squid Game, Miyav kartınız yazarken üç yazmış A yerine. Yeşil ışık, kırmızı ışık, Minecraft, şey, bir şeyler bir şeyler, Arda'yım. Sonra çok şey yaratmış ya. Meryem Can, Dila Kent, Vampir Köylü, Arıgiller, resimler, gülmeme challenge, kaç tane T T dansı biliyorsun, spor hareketleri, korku videoları, geçmişe dair yasaklanan şekerler, manifest şarkıları, Tuba Arı. Ne oluyor ya? E bunları aratmış. Bunlar izleyebileceğinizmiş. Aşkı harcamanın seksen yolu, bir ölümü sevenler durmadan işte. Babacık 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 aşkım. Geceleri sizi çoktan bir şeyler aratmış. Neyse ben miyav kartını söyleyeyim. Bakayım. Abone olmuş. Hmm, kanalıma gireyim.
Ne yapıyorsun ya yine sen?
Bir şey yapmıyorum. Video şeye bakıyorum. Telefona bakıyorum. İşte.
Peki. Şarjı taksana, şarjın bittiyse tabletin.
Konuşuyorum kendi kendime.
Hı?
Birazdan takarım, boş ver ya.
İyi, ben televizyon izliyorum.
Hı hı.
Kumanda nerede?
Orada.
Ha, buradaymış. Ne izlesem ki? MasterChef var, var mıdır sence?
Bilmiyorum.
Bu T V. Ay ben uyumaya gidiyorum ya. Yoruldum.
Tamam. Çok şükür. YouTube'dan çıkalım artık. Bir saat YouTube'a baktık. Telefon, telefon, telefon. Telefonda kimler var?
Tabletimi alacağım.
Al. Şu mısırı da al.
Bay bay.
Şimdi arkadaşlar. E, Annika, Babiko, Babiko. Anniko numara var. Canım babaannem, canım Adem dedem, canım anneannem, canım dedem, canım büyük annem. Başımın tatlı belası, canım Mehmet. Başımın tatlı belası kim ya? Ha, benmişim. Kim olabilir? Bura, buna bakmamıza gerek WhatsApp. WhatsApp.
Arkadaşlar ben tuvalete gidip geleyim. Geldim tuvalete arkadaşlar. İlk şöyle e, en üstteki Kuziş Havanur. E, Havanur onun kuzeni, ona gideceğim. En baştan şöyle. Niye gözükmüyor? Arayacağım. Hayır, arayacağım diyorum. Hepsi söyleyeceğim bu arada çünkü gözükmüyor. Kuziş ne haller çeviriyorsun? Yine dışarıda mısın yazmış. Eda Gül kuzenim. Fotoğraf atmış. Şöyle bir fotoğraf atmış. Sesli aramış, görüntülü aramış. Havva yazmış. Sesli aramış. Sonra da e, kuzeni Eda Gül'ün Havva Nur. Görüntülü arama sessize alın, almış. Kuziş yazmış Eda Gül gene iki kere görüntülü aramış. Kuzişler WhatsApp grubuma katılma daveti falan yazmış. Görüntülü aramış, bu kadar. Annika. Annesini nereden buldum bu fotoğrafı yazmış. Bir tane video atmış. Anne ben yengem neredeyim? Tamam aşağıda mı geleceğim birazdan yazmış. Ve şu, ses, şu sesleri atmış Eda Gül.
Ne neredesin? Tamam.
Ayşe teyzemlerde kahve içip geleceğim yazmış.
Ayşe teyzem mi? Hangi Ayşe? Efsaların olduğu yer mi?
Efsa arkadaşı bu arada. Anne ne zaman döneceksin? Hazal'a hediye yapacağım yazmış. Eda Gül tatlı kızım ne yapıyorsun? Eğleniyor musun yazmış. Bizim çatıda otururken. Video atmış iki tane. Mesaj süresini güncelleniz falan filan yazıyor yani böyle bu kadar. Şimdi canım yengem. Görüntüler aramış. Bir dakika.
Hı, burada çok konuşma yok burada. Ben kaydedilmiştim. Bu annem ama aslında benle konuşuyordu burada. Benim mesajlarım falan var burada. Bunu göstereceğim yani. Görüntülü aramış, görüntülü aramış, hadi yazmış. Ne oldu kız, oranı bir yere vurmuş olabilirsin yazmış. Ben telefonu kapa buraya düşürmüştüm böyle. Şişmişti. Görüntülü aramışız, görüntülü aramış. Artık aramaları söylemiyorum. Gitmedim mi çatıya? Ne arama bir daha. Yok bir şey eyi. Yanlışlıkla aradım ya. Eve gidince arayacağım. Tamam bay. Eyi bay.
Kızlar.
Ne diyorsun?
Aşırı gidelim mi? Hı?
Niye aşağıya gideceğiz ki?
Şey işte parka. Şu üçgen park var ya. Değil mi?
Hmm. Birazdan gidelim. Tamam. Ay, çıkıp çıkıp geliyor ya. Ne? Yazışalım mı? Tamam, Brawl Stars. Hmm, Brawl Stars. Tablet yok. Tablet yok gelmiş. Tablet yok. Öf iyi Edo yazmışım. Ne yazmış?
Ne yapıyorsun Eda gününün nünün?
<laughs> Çok komik bir şey yazmışım. Roblox oynuyorum. Hayır, Roblox diyorum. Brawl Stars oynuyorum.
B S mi oynuyorsun? Hala mı B S oynuyorsun? Hala mı B S oynuyorsun? Hala mı B S oynuyorsun? Despacito. Ses atsana. Ses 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 at. Eda Gül sana ses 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 at.
Ses atma yazmış.
Eda Gül ses at diyorum. Niye yazıyorsun hala?
Niye ben niye yazmışım? Ben he ne sen ben bana bana ne diyorum yazmış.
Ses atsana. Niye yazmakla uğraşıyorsun diyorum. Sen diyorsun ki bana ne?
Yo, uğraşacağım. Hatta ben yazmıyorum ki, yanımda biri mi var? Sesin altındaki şeyi açıp yazıyorum. Yo.
Ha, senin telefon Redmi değil mi? Redmi'lerde öyle oluyor. Benim te- telefonda da oluyor da annemin olmuyor. O yüzden ses atıyorum ben.
Tamam eve gittim, eve gittim, eve gittim, eve gittim mi yazmış.
Ha, gitmedim, nasıl gideyim eve?
Yazmış. Eve git, eve git, eve git, eve git.
Eda Gül sana mutlu bir haberim var. Eve iniyorum. Görüntülü ara hadi. Oynayacağız. Ama ben çatıya çıkarken gene görüntülü konuşuruz. Yani tablete bakmayız. Ah, öyle yani.
Egi. Ev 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 ne yapıyorsun? Ne başka bir şey.
Babası. Babiş ben Beyda ablamlara geldim. Tamam prensesim yazmış. Görüşürüz yazmış. Sonra amcam görüşürüz çiçeğim yazmış. Sonra amcam iyi eğlenceler yazmış. Sağ ol. Hazal daha gelmedi. Şimdi geldi. Tamam bu arada Arış yengenin selamı var. Aleyküm selam, görüşürüz. Babişko nasılsın? Çalışıyorum prensesim. Sen ne yapıyorsun? Geliyor musun eve? Evet baba, abim kuşumu aldı götürdü. Aşırı aşırı a, al gel al gelince boş ver götürsün. Baba al ya, bir tane video gönderdim o yüzden götürdü. Diye bir tane video atmış. Baba al kuşu, tamam ben söylerim abine. Yok bir hi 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 yazmış. Getirdi mi no hayır yazmış. Tabii ok yapmış. Video atmış, kızım yazmış. Efendim dedi. Yeni gözlüğün var mıydı senin? Vardı baba, iki tane, bir tanesi büyük zaten ama birisi güzel geliyor gözüme, birisi de küçük gelmiş. Ya bize gitmişken gelirken erik alsana. Tamam ya da çilek, ne eriği? Hi hi hi. Hain planlar buluyor. Baba şu gözlüğü de alsana. Öbürsü öbürü su geçiriyordu da. Bu bağ su gözlüğü bulursam bakayım. Bakayım. Tamam kızım çalışıyorum, telefonu açamam. Mesaj at ben çalışıyorken. Bu kadar. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Canımın içi var bu. Kim? Teyzesiymiş. Teyze ne haller çeviriyorsun, spor salonunda mısın? Edoş'um çok yoruldum, spor salonundan geliyorum yazmış. Sen neler yapıyorsun bebeğim, güzel kızım benim yazmış. Numaranı kaydet teyze, zaten kayıtlı bebişim. Tamam canım kızım benim güzel.
Hı. Hı. Abisiyle konuşmaları. Abiş benim, bu benim numaram. Kaydet demiş. Tamam demiş. Hadi görüşürüz. Tamam demiş ha, İsmail abim. Hadi görüşürüz demiş. Güneş emojisi atmış. Abiş abiş bu kuşa bir şey oldu. Kusacağı gelmiş gibi yapıyor. Göstereyim dur. Yazmış ve gözükmüyor. Kuş böyle bir şeyler yapıyor işte. Abisi de o yüzden kuşu almış götürmüş. Böyle yapması normal mi yazmış. Tamam. Galeri. <laughs> Bu var. Bak telefon işte. Bu var. Ya niye gözükmüyor ya? İlk böyle çevirince gözüküyor. Bekleyin arkadaşlar. Bir ayarlayıp geleyim de be. Bu arkadaşlar işte böyle bir şeyler çıkmış, böyle fotoğraf. Böyle fotoğraf. Oğlum güneş mi diye vuruyordu? Şey mi? Heh. Yakınlaştırınca gözüküyor. Ama böyle yapınca olmuyor. O yüzden böyle çekeceğim. Bu ilk baştaki fotoğraf buydu. O kadar yakınlaştırdım ki artık <laughs> buydu. Video çekmiş. Ya hadi başla artık. Bu ne? Telefon bir anda böyle oldu. Bu ne oldu ya? Tamam. Bir de galerisini göstermeme karar verdim. Başka bir şey yok. Bir dakika. Başka bir şey yok. Telefon karıştırma videosu diyor. Bir sonrakinde tablet karıştırma videosu gelecek. Bay bay.